Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok kısa bir video yapacağım. Bugün özel. Gerçekten yani şimdi fark ettim oyun oynarken video dışı. Bugün bildiğiniz üzere yeni bir şey göndermediler. Allah'ım yarabbim. Şey böyle markete yeni gelecek gibi bir şey göstermediler. Ama ben şimdi fark ettim, yeni gelmiş sanırım bu. En aşağıya bir baktım, şöyle bir şey var. Sprout 6 gün 15 saat sonra bize gelecekmiş. Deneyebiliyoruz hatta. Bir deneyelim. Ben biliyorum ama. Bilirim ama bilirim.
I like trees.
Böyle bir şey. Böyle çok vurunca da böyle oluyor. Aa, bunun alanını küçültmüşler. Bunu büyük alanı. Bunu da küçültmüşler. Bunu bayağı kötüleştirmişler. Bu duvarı da küçültmüşler. Yıldız gücü falan neymiş? Bu yiyormuş bunu işte, ben bunu biliyorum. Seçeceğimiz düşmanlarla temas etmeyen tohum bombaları daha büyük bir şeymiş o, yıldız gücüymüş büyük patlaması. İşte böyle bir şeydi. Oğlum susar mısın? Yani bu kadardı videomuz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.